Peki biz bunu vatandaşa da sorduk program olarak ama önce bir V T R'yi hatırlatalım size.
Aynen.
Yani Candaş Tolga'da Acun abi bakalım ne demiş? Buyurun.
O anketi bir de sosyal medya üzerinden değil ama sokağa çıkıp vatandaşa sorduk. Nasıl mı geldi cevaplar?
Çok güzel olur. Yani süper olur. Sabah on birde yani sekizde kalkacağımıza on birde kalkarız.
Ben buna sonuna kadar katılıyorum. Hatta bir son zamanlarda idealim var. Ben de Acun abiyle çalışmak istiyorum. Yani on bir işi bence okey.
Acun abinin vardır bildiği de ben sekiz, sekiz buçukta dükkanı açarım. yedide kalkacaksın, dükkanı açacaksın. Sabah bereketiyle geliriz.
Sabah bereketiyle gelir dedin. O zaman Acun Bey'in bu söylemine katılmıyorsun.
Bu söyleme katılmıyorum Acun abi. sekiz buçukta kapı açılacak. Sabah sekiz, akşam sekiz benim mesai o.
<laughs> Eğer kendisi böyle bir şey yapıyorsa e, güzel olur. Tabii ama mesai saatlerinin e, biraz kısaltılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki ya stüdyo? Jess Molho'nun konuyla ilgili Demet Akalın'a ilk sorusu ne olacak? Demet Akalın'ın acaba ilk cevabı ne olacak Acun Ilıcalı'nın önerisine?
Demet'in Jess'e soracak bir şey yok. Zaten muhatabı burada, Acun Ilıcalı burada. O anlatacaktır diye tahmin ediyorum. Bir şey söyleyeceğim, sonra sonra vereceğim abi cümleyi. Biz şimdi ben dedim ya T V sekiz ilk açılıyor ve ben ondan randevu istedim. Sekreteri bana randevu verdi. Bak üç dedi. Hiç unutmuyorum. üç. Sonra on dakika sonra aradı. Dedi ki üç dedim ama gece üç.
Şaka.
Abi ben üçte ilk toplantımı yaptım Acun abiyle. Acun Medya'ya gittiğimde orası Luna Park gibiydi. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Yani yirmi dört saat yaşayan bir yer. Sen gece yaşıyorsun çünkü abi, doğru mu?
Bu konunun benimle hiçbir alakası yok. Öncelikle oradan başlayayım da. Hani bizim sistemle alakası yok.
Peki, peki.
Ben bizim sistem başka bir sistem.
Tabii, tabii.
Yani burada geçenlerde sevgili Fatih Altaylı'ya soruyu soran arkadaş o kadar yanlış sordu ki soruyu. Yani şey kendi şirketimde böyle yapıyorum dedi. Ben öyle bir şey demedim. Benim şirketimde böyle yapıyorum demem sadece bir örnek.
Hmm.
Ben bir örnek veriyorum. Ben şimdi normal insanlarımız için konuşuyorum. Benimle alakası yok konunun. Bizim şirkette istediği zaman gelir. Tamam öyle olsun demiyorum.
Biliyorum, biliyorum. İşi olmayan diyelim.
Şimdi soru şu. Bak soru şu. Erken kalkma derken oradaki bir tanımı tam açıklarsak her şey rahatlayacak. Ben sabah altıda kalkılması diyorum.
Doğru.
Yani şimdi sabah ben diyorum ki mesai on buçukta başlasın. Değil mi? on buçukta mesai ise sen kaçta kalkman lazım? Düz mantık. İstanbul'da bir saat yol var mesela, değil mi?
İşte yedi buçuk sekizde.
sekizde kalkacaksın. Ben sekizde kalkılıyor ya zaten o zaman.
Doğru.
Çok erken kelimesi kullansam belki daha iyi anlaşılacak. Yani burada benim e, anlam veremediğim konu e, sabahın sekizinde, sekiz buçuğunda normal işlerin başlaması. Ha, bir şey satıyorsundur da müşterisi vardır, erken kalkarsın.
Hastane mesela.
Ben spesifik konuları ne olur gündeme getirmeyelim. Bu konum bu değil benim.
Tamam abi.
Ama normal mesaiden bahsediyorum. Normal mesai. Yani e, o saatte kalkılmasıyla farkı olmayan işleri hepimiz anlayabiliyoruz. Tek tek saymama da gerek yok.
Tabii.
Ama on buçukta olursa. Şimdi eskiden mesela bundan kırk sene önce mesai saatleri aynıymış ya. Sorum şu. O zaman trafik var mıymış?
Yok. İnsanlar zaten başka yerlerde oturmasına gerek kalıyor muymuş?
Yok.
Hayır. İnsanlar iş yerini buluyormuş, yakında bir yerde kalıyormuş, on beş dakikada işe gidiyormuş. Ya şöyle düşünsenize, on beş yirmi dakikada işe gitmek o zaman mümkünken şimdi bir buçuk saat yol gidiyorsun.
Zaten bütün sinir sistemin orada bozuluyor zaten.
Özellikle İstanbul'da.
Trafikte bozuluyor yani.
Şimdi bir de kademeli olarak da saatler değiştirse trafiği de absorbe edersin.
Doğru.
Bir de en önemli konu ne biliyor musun? Bundan yıllar önce biliyorsunuz onu, cumartesi tatil değilmiş.
Öyle miymiş? Altı gün müymüş?
Tabii canım tatil. Ya Türkiye'de yarım gün çok uzun süre. on ikiye kadar mesai var Türkiye'de cumartesileri.
Hatırlamıyorum.
Çok eski öyle. Bizim ben ben de hatırlamıyorum. Bizim babalarımız zamanı öyle.
Doğrudur.
on ikiye kadar mesai var. Cumartesi yarım günmüş mesela. Mesela onun haberiniz var mı? Mesela kalkmış.
Beş buçuk. Evet.
Evet.
Yani siz şimdi bunu kaldırmak <laughs> için bir şey mi başlatıyorsunuz?
Hayır hayır. Şu, şu, hayır. Ben devlet büyüklerimize ben kendi fikrimi ama bu arada da birçok insanın da hep beraber e, desteklediği bir fikrimi arz ediyorum diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Kararı onlar verecektir. Yani benim bilmediğim başka sebep vardır, o vardır, bu vardır bilmiyorum. Ama ben genel anladığım kadarıyla hayattan çok erken kalkmak bugün insanların belli sebeplerden dolayı yatış saatlerinin ilerlemesinden dolayı gündüz insanın üzerine bence bir baskı oluşturur. altıda altı buçukta kalktın, yollara düştün.
Tabii.
Yani sabah erken kalkmayalım, çok erken kalkmayalım anlamında ben şunu söylemek istiyorum. on buçukta mesai başlasın diyorum. Demek ki zaten sekizde kalkın diyorum. Şöyle anlaşılırsa çok yanlış olur. Öğlene kadar uyuyalım, sonra kalkalım bir bakalım. Hayır, bu değil. Sistemin biraz ileri itilmesinden yanayım. Nasıl cumartesi tatildeyken bir anda tatil olmuş? E ne olmuş?
Evet.
Ben şimdi mesela bir gün daha tatil oldu desem millete aa bir gün daha tatil oldu. Eskiden cumartesi de tatil değilmiş. Bir de son bir şey daha söyleyeceğim Demet. Bu kadar teknoloji kullanıyoruz da bunların hiç faydası olmuyor mu? Bizim işlerimiz azalmıyor mu mesela? Hani eskiden düşünsene şey yok, bilgisayar yok, telefon yok. Verileri böyle tek tek girebileceğin, bir yerlere yazıp not alabileceğin bir sistem var.
Tabii. Şimdi faturalar bile e-mail falan.
Şu anda tık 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 her şey e-mail'e dönmüş mesela. Bu mesaiye yansımamalı mı? Dünyadaki teknolojiden insanlarımız yararlanmamalı mı? Onun faydasını görmemeli mi?
Yurt dışında bir de biliyorsunuz siestalar var mesela. Adam, ben sinir oluyorum mesela. Gidiyorsun mesela.
Sıcak yerler.
Ya adam açmıyor dükkanını. Ben diyor
Doğru.
İtalya'da, Yunanistan'da, tabii tabii, İspanya'da.
öğlen diyor uyuyacağım. Aynen. Sıcak yerlerde dediğin gibi doğru.
Evet. Şey mesela yıllar önce bir araştırma yapılmış Çin'de. E, fabrikalarda özellikle böyle yoğun insanların çalıştığı yerlerde demişler ki dört gün çalışın yeter. Verimlilik artmış abi.
Zaten cumartesi de...
yedide dört yani.
Hayır, cumartesi de öyle zaten.
Evet. Hayır, Cuma'yı da almışlar. Al tatil olsun.
Evet, evet ama ama cumartesi olayı da öyle. Şimdi cumartesi öyle çıkmış dünyada.
Ha, verimlilik artmış.
Dünyada pazarmış tatil. Yıllar önce. Ondan sonra birileri demiş ki kardeşim niye bir gün tatil yapıyoruz? İki gün tatil yapalım demiş. İki gün tatil yapmışlar, verim artmış.
Doğru.
Bu da doğru yani.
Peki şeye inanıyor musun? Hani insan doğasında sonuçta basit bir mekanizmayız biz. Yani tamam bir şey, birçok şey icat etmiş olabiliriz insanlar olarak ama mekanizma hala aynı. Yani güneşle kalk, güneşle yat. Yani doğduğunda kalk, battığında yat. Sistem böyle çalışıyor ya.
Hangi sistem o?
Vücut abi. <laughs> Vücut.
Bu bir iddia bence. Mesela bu bana çok
<laughs>
Vücut abi.
çok saçma gelen bir iddia, biliyor musun?
Acun Bey altı, altıya, altıya kadar şey yaptığı
Vallahi mı? Ama o
Ben güneşle yatıyorum.
için.
başka abi, o başka. O, o sağ.
Güneşle yatıyorum, güneşle kalkıyorum.
Acun abi ben senin nasıl yatıp kalktığını biliyorum.
Ay ama diyorum ki hayır, ben ben ona inanmıyorum abi.
Sen uykun geldiği zaman uyuyorsun.
Ben ya vücut saati öylemiş de böylemiş de abicim ispatı ne bunun ya? Ben böyle kusura bakmayın, ben doktorlara falan saygım sonsuzdur. Yani ama kalkıp da böyle psikolojik işlerde güne, vücut saati vardır. Güneş battı, o zaman hep beraber altıda, kışın altıda yatalım mı yani? Bu mu sistem, bu mu?
Yok o kadar değil belki ama.
E ona döner ya işte, onu demek istiyorum yani.
Ama gün içinde uyumak da önemli. Bir de ben size aslında onu da soracağım. Hani bu kadar enerji, bu kadar koşturma, çok uçak yolculuğu yapıyorsunuz ama bildiğim kadarıyla ve duyumlarım hep mesela ne olursa olsun bir arada hemen kıvrılıp uyuyorsunuz.
Evet.
Ben bak O Ses Türkiye'de en az beş altı kere canlı yayında reklam arasında uyudum.
Hadi canım.
Allah belamı versin.
Hatırlamaz.
En az beş altı kere canlı yayında diyorum.
on beş yirmi dakika sizi kurtarıyor mu orada?
dört dakikaya kadar vakti yemem. dört beş dakika da kurtarır beni. Benim şöyle bir olayım var. Ama bu benim fiziksel durumum. Bunun yine bu konuyla hiçbir alakası yok.
Abi tribündeki warm-up'çılar senin, senin sayende değil mi zaten?
Hangisi?
Tribünlerde warm-up'çılar vardır ya.
Ha, evet, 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 evet. Evet. Ee, şu, evet.
Neyse girmeyeyim hadi.
Yani seyircinin diyor ki sıkılmaması için diyor orada aktivite var.
Acun abi uyuyabiliyor çünkü. <laughs>
Hayır. Şöyle bir konu var abi. O, o şimdi ben, ben kendimi bu olayın bir kez daha anlatayım. Ben zaten istediğim zaman yatarım, istediğim zaman kalkarım. E ben kendimle ilgili bir şey istemiyorum ki zaten.
Hı.
Doğru doğru anladım. Genel.
Ben diyorum ki ben kendi çalışanlarıma bunu sağlayabiliyorum, gücüm var. Ama dediğim gibi bir değerlendirilsin yani. Bu kadar erken kalkınca ne oluyor? Ben gerçekten soruyorum. Ne oluyor erken kalkınca? Erken başlayınca sekiz buçukta başladık mesela. Ne oluyor? E on buçukta başlayalım.
Ben bir şeyi öyle bıraktım biliyorsun, bir televizyon projesini.
Çok mu erken?
Erken mi?
Çünkü yani öyle anlaşmışım. Haftada iki gün iki iki çekiliyor. Adam bir gün dedi ki, dedi ki ya beş gün konser vermişim, altıncı gün diyorum ki bir saat uyuyayım ne olur. Yoksa ben disiplinliyim, dokuzda hazırım, cillop gibi falan. Yok dedi, haftada üçe çıkartacağız. Ben de aynı soruyu sordum. Ne kaçırıyoruz? Ya zaten önden, önden banttan banttan çekiyoruz. Hayırdır birileri askere mi gidiyor, bir şey mi oldu, ne oldu, neden yani?
Ya işte ben onu söylediğim gibi açıkçası yıllar önce birisi demiş ki kalkın gidin kardeşim. Sabahtan kalkıp gidiyoruz. Yani sistemimiz o. Yani bu konuda birçok konuda mesela e, dünyanın dışında hareketler yapabilen bir ülkeyiz.
<laughs> Tabii.
Benim çok takdir ettiğim birçok kararı Türkiye kendi içinde verebiliyor.
Evet.
Saatleri geri almamak gibi.
E, yani başka bir ülkeye bağımlı değiliz.
Mesela.
E, yani e, birçok baktığın zaman e, birçok kararı kendi ülkemiz olarak Allah'a şükür verip uygulayabiliyoruz.
Evet.